Merhaba arkadaşım, sizlere Nissan Juke isimli arabadan bahsetmek istiyorum. Nissan bu arabayı 2009 yılında tanıttığında kimileri çok sevinmişti, kimileri de bunun bir şaka olduğunu düşünmüştü. Japon üretici Juke çok ciddiye aldı ve garip görünümlü konseptini üretime soktu, satışlar şu ana kadar oldukça iyi görünüyor. Nispeten genç bir model olmasına rağmen, ikincil pazarda kendine yer edinmiş durumda. Fiyatları yüksek ama bu durum onların ilgi görmesini engellemiyor. Dikkate alınmaya değer bir araba mı? Juke, Nissan'ın Avrupa serisindeki tüm klasik otomobilleri crossover'larla değiştirme yönündeki güçlü çabasının sonucudur. Qashqai kompakt otomobil rolünde harika bir iş çıkarırken, Juke'un alt segmentlerde yer alabilmesi için hala daha küçük Micra'nın desteğine ihtiyacı var. Motorlar Juke'a güç veren temel motor 117 beygir gücündeki 1.6 litrelik benzinli ünitedir. 2013 yılına kadar kullanıldı, daha sonra 94 beygir gücündeki daha zayıf versiyonu tanıtıldı. Bu durum, bir yıl sonra yapılan makyaj ve bundan sonra sunulan direkt enjeksiyonlu ve turbo beslemeli yeni 1.2 DCT ünitesiyle ilgilidir. 115 beygir güç üreten bu motor, daha önceki 117 beygir gücündeki atmosferik motorun yerini alıyor. Başlangıçtan itibaren, 190 HP güç üreten güçlü bir 1.6 DCT benzinli motorla donatılmıştı. Nismo versiyonunda da 214 ila 218 beygir güç üretiyor. Dizel yelpazesi ise oldukça mütevazı. Bu 110 HP gücündeki 1.5 DCI motordan biri. Elbette, ittifakın birçok aracında gördüğümüz bir Renault tasarımı. Hangi motoru seçmeliyim? Bu modelde mevcut motor versiyonlarını incelediğimizde, bunların son derece farklı üniteler olması nedeniyle seçimin çok basit olduğu sonucuna varmak kolaydır. En güçlü çeşidi en nadir ve en pahalı olanıdır, bu yüzden de çok az kişi onu tercih eder. Motorun kendisi 240 Nm tork üreterek gayet iyi bir tekmeleme sağlıyor. Yani sportif bir deneyimden rahatlıkla emin olabilirsiniz. Bu birim şu anda pek popüler olmadığından, onun hakkında daha fazla bir şey söylemek zor. Aracın Nismo versiyonu mükemmel bir performans sağlıyor ve önden çekişli ve sınırlı kaymalı diferansiyel veya 4x4 çekişli ve otomatik şanzımanla sunuluyor. 117 beygir gücündeki atmosferik 1.6 motora kısmen alternatif olan 1.2 DCT motorunun eksiklikleri hakkında henüz çok az şey biliniyor. Daha yeni araçlarda kullanılması ve aynı zamanda daha büyük motorun çıkarılması nedeniyle piyasadaki fiyatlar biraz farklı görünüyor. 1.2 motor daha yüksek torku sayesinde daha iyi performans sunuyor, daha sessiz ve daha ekonomik, 1.6 motor ise oldukça sağlam ve kendini kanıtlamış. Bir zamanlama zinciri var ve temel bakım dışında yapılması gereken hiçbir şey yok. Parça satın almak ve tamir ettirmek de daha kolaydır. Kilometre sihirli 200.000 kilometreye ulaştığında ileride daha küçük sorunlarla karşılaşabilirsiniz.
KM. Dolayısıyla tercihi şu şekilde yapmak gerekir: daha küçük 1.2 benzinli motor, makyajlı, nispeten genç bir araç arayanlara göreyken, 1.6 ise daha yüksek kilometreli, daha ucuz, makyaj öncesi araçları tercih edenlere göredir. Bir de makyajlı 1.6 motorlu, yani 94 beygirlik versiyonu var, bunun hakkında bir şey söylemek zor, ancak birinci 2'den kesinlikle daha zayıf, daha az dinamik ve daha fazla yakıt tükettiği kesin. Ancak uzun yıllar kullanılacak güvenilir bir motora sahip Nissan Juke'un makyajlı versiyonunu satın almak isteyenler için ilgi çekici bir alternatif. 1.5 DCI motorunu en sona bıraktım, aslında güç değil, tork olmak üzere iki versiyonu satılıyordu. Başlangıçta 240 Nm üreten motor, 2013 yılından bu yana 260 Nm tork üretiyor. Bu sayede daha dinamik hale geldi, ancak onarımı da çok daha pahalı oldu. Çoğu aracın herhangi bir onarıma ihtiyaç duyması pek olası değildir. Ancak o noktadan itibaren piezoelektrik enjektörlerin, farklı bir turboşarjın, elektronik yağ pompası kontrolünün kullanıldığını ve motorun farklı vites kutusu ile çalıştığını bilmekte fayda var. İlk iki vites daha kısa, kalanlar ise daha uzundur. Peki bu değişimlerden ne beklemeliyiz? Elbette daha ciddi bir arıza durumunda daha yüksek maliyetlere katlanma riski daha yüksek, ancak aynı zamanda enjeksiyon sisteminin daha uzun ömürlü olması da söz konusu. 1.5 DCI motorun zaten rafine bir tasarım olduğunu kabul etmeliyiz, ancak yine de yağın üreticinin önerdiğinden en az iki kat daha sık, yani her 15.000 kilometrede bir değiştirilmesini öneriyoruz. KM. Aynı durum, bu modelde baştan itibaren sunulan eski motor için de geçerli. Bu durumda ciddi arızalar yaşanması konusunda endişe etmenize gerek yok, çünkü böyle bir durum söz konusu olmuyor. Ancak kilometre arttıkça EGR'de veya ünitenin doğru çalışmasından sorumlu sensörlerden birinde sorun meydana geliyor. Ancak meşhur rulman yatakları konusunda endişelenmeye gerek yok. Yağ bakımını aksatmazsanız bu motora yapacağınız minimum bakım 250.000 civarı olacaktır. KM. 2010 ve 2011 model yılları için turboşarj takviye sensörü braketi için bir geri çağırma duyuruldu. Ancak 2015 model yılı, Mayıs-Ekim için motor kontrol yazılımının iyileştirilmesi ve muhtemelen DPF filtresinin değiştirilmesi gerekmektedir. Nissan'ın geri çağırmaları sorunsuz bir şekilde gerçekleşiyor ve söz konusu araçlar genellikle tamir ediliyor. Peki hangi motoru seçmelisiniz? Çok basit. Dinamik bir arabaya ihtiyacınız var, 1.6 DKT. Uzun yol aracı ise dizel versiyonudur. Bazen daha hızlı gitmek istiyorsanız ama çok fazla araba kullanmıyorsanız, 1.2 DKT harika bir seçenektir. Performansa önem vermiyorsanız 1.6 94 HP'yi öneriyoruz. 117 beygir gücündeki motor, yüksek kilometreli veya uzun süre kullanmayı planladığınız araçlarda en iyi performansı gösterecektir. Ne bozuldu? Juke henüz çok kısa bir süredir piyasada olmasına rağmen, daha önce de belirttiğimiz gibi birkaç kez geri çağrıldı.
Bir sonraki davalardan biri de yakıt sızıntısı sorunu yaşayan 2010 ila 2014 model yıllarına ait araçları kapsıyordu. Avrupa'da satılan az sayıdaki araç için geçerlidir. Ayrıca 2012 model araçlarda, açıldığında küçük delikler oluşmasına neden olan arızalı bir hava yastığı sistemi bulunuyordu. Süspansiyon Avrupa yollarında gayet iyi çalışıyor. Ön tarafta bulunan büyük ve sağlam alt salıncak kolu güçlü bir yapıya sahip olmakla birlikte, değiştirilebilir burçlara ve pime sahiptir. Bu modelin işleyişindeki en ciddi dezavantajı sayacak olursak, makyaj öncesi modellerde özensizce bir araya getirilen iç mekan olurdu. 2014'e göre biraz daha iyi ama yine de en iyi ihtimalle ortalama seviyede. Yeni modellerde bile zaman zaman gıcırtı sesleri duyuluyor, parlak plastikten yapılmış gösterge paneli ve orta tüneldeki dekoratif plastikler ise bir yıllık kullanımdan sonra çiziliyor. Nissan'ın bu ürünleri aksesuar olarak az paraya satması lazım. Bu konuda çok şey aracın yılına bağlıdır. Gerçek şu ki 1.2 DKT motorunun yedek parçaları azdır ve birinci altıya göre daha pahalıdır. Öte yandan bu ünite için zamanlama tahrik kiti gibi bileşenlerin temininde bile bir sorun yoktur. Süspansiyon ve fren elemanlarımız da mevcut. Fiyatları da çok yüksek değil. Bu nedenle bakım maliyetleri nispeten düşüktür. Aynı durum, neredeyse her şeyi satın alabildiğiniz kadar popüler olan dizel için de geçerli. Benzinli motorlu Nissan Juke ise şehir içi kullanımda bile 100 kilometrede 8 litrelik yakıt tüketimiyle ihtiyacını karşılıyor. Bu aşılması zor, kesin ve güvenli bir değerdir. 1.6 DKT versiyonu daha fazla yakıt yakabilir ancak bu sadece sportif sürüşlerde geçerlidir. Atmosferik 1.6 motor 100 kilometrede yaklaşık 7 litre yakıt tüketirken, 1.2 motor 1 litre daha az yakıt tüketiyor. Şehir içinde turbolu versiyonu daha ekonomik olacaktır ancak ayağı ağır olanlar için birinci altıya göre daha fazla benzin yakacaktır. 1.5 DCI dizel ise iştahının az olmasıyla ünlü ve ortalama 5 L, 100 km civarındaki değerleriyle pek de şaşırtıcı olmasa gerek. Şehirler arası yolda ise bu motor 100 kilometrede 4,5 L gibi etkileyici bir değere kadar inebiliyor. Şehir içinde de oldukça ekonomik. Nissan Juke'un lastik fiyatı büyük ölçüde jant boyutuna bağlıdır. En yaygın olanı 205/60 R16'dır. Nissan Juke o kadar yeni bir araba ki büyük çoğunluğu tam sigortalı. Ancak şunu da hatırlatmakta fayda var ki, bir araba hırsız için lezzetli bir lokma olabilir. Çünkü piyasada çok fazla ikinci el yedek parça bulunmuyor ve bunların popülaritesi de sürekli artıyor. Hırsızlığa karşı kendinizi korumanız faydalı olacaktır. Bu bir zevk meselesi. Genel olarak bu sınıftaki crossoverlar her zaman mantıklı olmuyor. Ancak Juke, özellikle daha büyük bagaj hacmine sahip makyajlı versiyonu, kullanışlı ve sevimli bir otomobil. İyi sürüş sağlıyor, zorlu şehir içi arazi koşullarıyla başa çıkıyor ve sahibine özgünlük hissi veriyor.
Pahalı ama amortismanının düşük olması teselli oluyor. Nissan satın alırken yetkili bir servise giderek teknik durumunu kontrol ettirmek ve aracın herhangi bir servis kampanyasına tabi olup olmadığı hakkında bilgi almakta fayda var. Bu modelde ise en iddialı olan 117 beygir gücündeki 1.6 motor. Ancak Nismo dahil tüm versiyonları gönülden tavsiye edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.